İyi günler efendim. Şurada seçimlere artık saatler kaldı. Herkes heyecanlı bir bekleyiş içinde. Bakalım kim kazanacak? Adaylar hala son atımlarını değerlendiriyor, kullanıyor. Farklı değerlendirmeler de var tabii bu seçimlerle ilgili. Kimisi normal bir yerel seçim gibi görüyor. Ama kimileri de daha ileri projeksiyon yapanlar bunu Türkiye'deki siyasi iklimin değişmesine yol açabilecek bir basamak olarak değerlendiriyor. Bugün Ahmet Oruçoğlu ile birlikte, arkadaşımız, gazeteci arkadaşımız Oruçoğlu ile birlikte bir son gelinen durumu değerlendirmek, toparlamak istiyoruz. Hoş geldin Oruçoğlu.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi Türkiye genelinde hakikaten çok gergin bir atmosfer var. Yani dozlar da giderek yükseliyor.
Evet.
Bir yıpratma taktikleri var. Ortada efendim tapular uçuşuyor, mal beyanları. Bir taraftan rant tartışmaları, bir taraftan hakaretler, bir taraftan sert eleştiriler, efendim yüksek dozlu üsluplar. Nasıl görüyorsun sen?
Şimdi ben şöyle görüyorum. Bir yanda bu rantın egemen olduğu siyasal düzenin devam etmesi, hukuksuzluğun, eşitsizliğin devam etmesini isteyen bir iktidar var. Öbür yanda muhalefet bu düzene bir sarı kart göstermek istiyor. Yani bu düzene karşı çıkmak istiyor.
Uyarı niteliğinde.
Çünkü ne yaparsanız yapın Türkiye'de Cumhuriyet değerlerine sahip %50 gibi, en az %50 gibi bir kesim var. O kesimde teslim olmamak ve özgürlük, iyi yaşam ve bu konudaki direncini göstermeye çalışıyor.
Ben o %50'nin daha yüksek olduğu kanısındayım. Yani benim kişisel görüşüm bu.
Yani bu son seçimlere göre alırsan diye.
Hatta bu diğer siyasal partili içinlerde de var. Ya onlarda da çok ciddi cumhuriyet bağımlısı olan insanlar var.
Elbette ki.
Evet.
Elbette ki. O nedenle de bu seçim biraz, yani üslup falan biraz çirkinleşmiş durumda gözüküyor.
Hı hı.
Burada bence son değerlendirme şu olmalı. Yani seçime katılım nasıl olacak gibi şeyler var. Endişe düşük mü olacak, yüksek mi olacak diye. Ben yurtseverlik gereği herkesin gidip oyunu kullanması, hangi siyasi partiye oyunu verirse versin kullanması gerekiyor.
Tabii tabii.
Yoksa hani toplumun bir kesimi hep yakınır, konuşur. Ama bir örgütlenme gibi bir şeyi yok, böyle bir sıkıntı var. Sonra bir de bunun üzerine gidip oyunu kullanmazsan, Ne yakınmaya, ne tartışmaya, ne de fikir beyan etmeye hakkın olmaz.
Tabii.
O nedenle herkesin oyunu gidip bir şekilde kullanması gerekiyor.
Tabii. Oruçoğlu, şimdi Antalya özeline bakarsak, örneğin son dönemde Sayın Tütüncü ile ilgili bir fotoğraf, efendim Cübbeli Ahmet Hoca ile ilgili bir şeye sunuldu, dolaşıma sunuldu falan.
Hocayla
Bunu kim yapmış olabilir? Hangi amaçla yapmış olabilir? Yani bir nihai hedefi var mı? Niye bunlar mesela çıkartılıyor ortaya? Nasıl bakıyorsun bu konuya?
Ben şimdi Tütüncü'nün, Sayın Hakan Tütüncü'nün Cübbeli Ahmet Hoca'yla görüşmesinin çok şaşırtıcı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Şimdi Sayın Hakan Tütüncü'nün geçmişi de geleceği de belli. Yani şimdi daha önce biz şunları yaşamadık mı? FETÖ'nün Türkçe olimpiyatları.
Evet.
En iyi destekçilerinden, büyük destekçilerinden birisi Hakan Tütüncü'ydü. Aktim'le ilgili de, o toplantılara katılan FETÖ'nün biliyorsun kapatılan derneğiydi. Onunla ilgili bütün toplantılarda vardı. Kimse Yok Mu Derneği'nin faaliyetlerinde destekçisiydi. Şimdi bütün bunları unutan bir kesim var. Oysa ki yani Tütüncü bunları hep yaptı.
Evet.
O desteklere de verdi. Yurtlar verdi. Yani en son TÜGVA'ya vermişti. Vakıflara yurtlar verdi. Şimdi de Cübbeli Ahmet Hoca'ya gitmiş.
Cübbeli'yi de atmışlar şimdi <laughs> kendi tarikatlarını.
Tarikatından atmışlar ama oraya gitmiş herhalde, gittiği yerde Cübbeli'nin kente dair, Antalya'ya dair düşüncelerinden feyiz almıştır. Demek ki bizim bilmediğimiz Cübbeli'nin şeyleri var, kente dair düşünceleri var. Çünkü büyük şehri yönetmeye talip birisi boşa birileriyle görüşmez.
Evet.
Görüştüğünde bir amaç var. Benim aklıma şey geliyor. Kent bilinci, iyi kaliteli yaşam, bu konularda ulaşım sorunu, bunlarla ilgili Cübbeli'den fikir almış olabilir. Fikir teatisinde bulunmuştur.
Evet, şimdi ulaşım deyince tabii en çok tartıştığımız konularının başında kamuoyunun da öyle ulaşım geliyor. Ama şimdi yani ben de bir iki şey söyleyeyim yani müsaade ederse bizi izleyenler. Yani bu ulaşım meselesi konusunda herhalde Türkiye'de en fazla spekülasyon yapılan kent burası. Bakın şimdi ben bir şey söyleyeyim.
Ben bunu gazetedeki köşe yazımda da defalarca yazdım. Türkiye'de ulaşımın, yani ulaşımın en zor olduğu kentlerden biri Antalya. Yani kimse galiba bunu büyük çoğunluk göz ardı ediyor. Bakın şimdi yukarıdan Kepez'in üstünden gelen bir Burdur yolu var. Bu yol yetersiz bana göre.
Evet.
Nereden geliyor bu yol? Efendim İstanbul'dan geliyor, Afyon üzerinden Ankara buraya bağlantılı. Korkuteli sapağından gelen İzmir tarafından geliyor. Bir de Manavgat'a inen bir yol var. Akseki üzerinden gelen, İç Anadolu'dan gelen.
Evet.
Onun dışında başka bir ulaşımı yok. Hava yoluyla kolaylıkla gelebilirsiniz. Ama ben şu edebiyatı çok duydum buraya. 20 yıldır, belki daha geçmişi de vardır. Çünkü 20 yıldır buradayım. Efendim otoyollarla bağlayacağız. Afyon'dan efendim Eskişehir üzerinden hızlı tren gidecek.
Evet.
Hatta hızlı tren geliyor diye Isparta'da gar yapıldı. Yani <laughs> ne olur ne olmaz gelir diye. Şimdi bakıyoruz bu edebiyat hala sürüyor. Efendim Kayseri, Aksaray, Konya, onun üzerinden Antalya'ya hızlı tren, turistik bağlantı yapılacakmış. Hani nerede peki bunlar? Yani 20 yıldır bunun edebiyatı yapılıyor. Şimdi de yine yol projeleri var. O konudaki görüşlerini ben sormak istiyorum.
Evet. Evet, şimdi vaatler söylenir ama yollar konusunda yapabilirler. Hatta katlı kavşaklardan, yeni yollardan falan söz ediliyor. Yani özellikle Sayın Hakan Tütüncü'nün projelerinde bunlar var. Şimdi onlar yapılır. Mesela Antalya Alanya Karayolu diyor, otoyol. Yani oraya gişeler koyacaktır, şey yapacaktır. Paralı yol. Yani bunlar yapılabilir. Ranta yönelik şeyler olduğu için. Ama dünyanın gelişmiş şehirlerinde bakıyorsunuz. Yani ulaşımı nasıl çözmüş? Ulaşımı çözmenin yolu yer üstünde değil, yerin altıdır.
Yer altında.
Gelişmiş şehirlerdeki hep görüyorsun metrolar var. Şimdi Muhittin Böcek'in de metro diye bir projesi var.
Metro projesi var.
O pek kulak ardı ediliyor. Yani oysa gerçekten altını vurgulayarak söylüyorum. Dünyanın gelişmiş şehirlerinde yerin üstünde rahat etmek için yerin altına oyacaksın.
Tabii.
Bu maalesef yapılamıyor. Yani buna Antalya'da kavşak yapalım, işte şey yapalım, bilmem kaç kat şey yapalım, kavşak yapalım, köprülü kavşak yapalım falan.
İşte köprülü kavşaklar, alt geçitler falan sıkıntı yarattı.
Çözüm değil. Bu sorun hep yaşanır. Çünkü kentler olduğu gibi durmuyor ki. Büyüyor, yeni göçler oluyor, yeni araçlar katılıyor. Yani kimin işine yaradığına bakın, halkın işine yaramıyor.
Yani ben İstanbul'da oturuyordum. Gittiğim yere metro ile gidiyordum. Hem rahat ediyorsun hem kültür sanat şeyleri nedir metronun içerisinde onları görüyorsun. Onların filmlerini görüyorsun. Kentten haberin oluyor. Nerede ne olduğundan haberin oluyor. Yani o arada da araçla 2 saate, 1,5 saate gittiğin yere 20 dakikada ulaşabiliyorsun.
Evet, evet.
Yani bu da çok sonra oldu İstanbul'da ama oluyor.
Tabii.
Şimdi bunun da Antalya'nın da bir yerinden başlamak lazım. Turizm şehri diyorsun ama ulaşımı sağlayamıyorsun.
Tabii tabii. Şimdi defalarca gittik dünyanın başka kentlerine. Havalimanından iniyorsunuz, dışarıya bile çıkmıyorsunuz. Havalimanının içinden bindiğiniz zaman metro ile şehrin göbeğindesiniz.
Evet.
Sistemler böyle kurulmuş.
Öyle.
Oradan başka bir yere geçecekseniz falanca şeyden başka bir hattan başka bir yere geçebiliyorsunuz. Yerin üstünde de hızlı trenler var. Yani inanılmaz elektrikli bunlar.
Tabii. Toplu taşım var yani bütün mesele o lastik tekerlekli değil, raylı sistem var.
Korkunç toplu taşım var. Yani ha otobüsü yok mu? Var. O da kent içinde işte bazı hatlarda falan onu da kullanıyorlar. Arabası olanlar da kullanıyor. Otoparklar var.
Tabii ucuz bir kullanım ayrıca.
Tabii tabii tabii. Şimdi Oruçoğlu, ben bir de şeyi konuşmak istiyorum. Ya şimdi Antalya rantı çok yüksek bir kent.
Evet.
Bir defa hakikaten dünyanın göz bebeği de bir kent. Onu da vurgulayalım. Yani bir tarafı deniz, efendim 600 küsür kilometre kıyı şeridi var. Temiz mavi bayraklı denizleri var. Bir tarafı Bey Dağları, muazzam. Yani dağları çok güzel buranın.
Evet.
Harika bir yer. Şimdi baktığınız zaman herkesin tabii ya kıyılarda da ya milyar dolarlık bir turizm yapı stoğu var. Ama buna rağmen hala <laughs> didiklenebilecek rant alanları var. Kentin içinde de var. Örneğin dokuma.
Dokuma.
Evet.
Evet, dokuma.
Söyledin dokuma. Mesela dokuma için hakikaten ne yapılacak?
Evet.
Ne yapılması planlanıyor? Orası kazılmış, orada duruyor. Geçmişinde biliyor hafızası, bu kentin hafızası biliyor.
Evet. Biz
Bunun gibi yerler var. Efendim Narenciye bahçesi var. Var da var yani, bu gibi kıyılarda da var.
evet.
Ne diyorsun Allah aşkına?
Ve bakın dokumayı daha önce anlatmıştık.
Evet.
488 bin metrekarelik bir alan. Onun arkasında 280 bin metrekarelik yer. Çukur kazılmış, orada duruyor. Ne için duruyor? 2005'ten beri dokuma Kepez Belediyesi'ne bedelsiz olarak Özelleştirme İdaresi tarafından verilmiş. Şimdi Sayın Tütüncü Dokuma Park'la övünüyor. Zaten orası parktı. Yani o şeye bakarsanız dokuma fabrikasının olduğu dönemde orada sosyal aktivite alanları var. Yani düğünlerini bilmem nelerini yaptıkları, sünnet düğünlerini yaptıkları işçilerin ve yakınlarının da düğünlerini falan yapabildikleri ucuz şeyler o var.
Kreş vardı, spor alanları vardı, binalar orada, ağaçlar zaten orada. Şimdi o dokuma parkı zaten parktı. Sen onun içerisine bir takım dokunuşlar yaptın, iyi de yaptın. Ama benim en büyük projem şu kadar kütüphane falan yaptığın öyle çok fazla göz boyamaya gerek yok. Yani orayı koruyan bu kentin dinamikleriydi. Sen arkasını ne yaptın? 15 yıllık belediye başkanısın ve Dokuma AŞ'nin yönetim kurulu başkanısın. Ne yaptın? Yani bu boyama, göz boyama edebiyatından vazgeçmek lazım. Yani bunu siyasetçi söyler. Ama biz onu nasıl algılıyoruz? Ha iyiymiş ama geçmişini bildiğinde öyle olmadığını görüyorsun. Çok kütüphane yaptım diyor. Keşke Sayın Tütüncü o şeyden, yani o açtığı kütüphanelerden biraz da kitap okusaydı en azından şunları yapmayabilirdi. Mesela bu Himmet Cansız. Kim bu? Gül Antalyam türküsünü besteleyen ve sözünü yazan insan. Bu Gül Antalyam türküsünü seçim şarkısı olarak kullanmış Sayın Tütüncü.
Kullanabilir yani.
Ama bunun telifini ödemek lazım.
İzin Ha, izin alınmaksızın mı kullanmış?
Şimdi izin alınmaksızın bunu seçim şarkısı olarak, türküsü olarak kullanıyor.
Öderler telifini.
Ve ama sen bir hukukçusun. Sen eğer böyle kitaplarla haşır neşir olsaydın, emeğin üstelik bir hukukçu olarak bu çalmanın suç olduğunu bilirsin. Bu şeyi, parçayı çalıyorsun. Ama bu bir suç. Ve kendileriyle konuştu, gazeteci arkadaşımız konuştuğunda Himmet Cansız diyor ki bunun bedeli 10 bin lira.
Hiçbir şey değilmiş aslında. <laughs> Yani bir siyasi parti için.
Şimdi bu 10 bin lirayı vermekten imtina ediyorsan biz bu kenti sana nasıl vereceğiz?
Ha.
Nasıl vereceğiz? Ben şimdi burada oy kullanan bir insan olarak bunları sanatçının, emekçinin hakkını, bunlar için çok küçük para olan 10 bin liradan eğer onu vermiyorsan, ödemiyorsan etik değil.
Evet, evet. Yani şimdi orada belki de yanlış yapılmıştır, ne bileyim bilerek yapılmıştır, bilmeyerek bilmiyorum da yani tamam.
Etik değil. Nesi hukukçu ve bunu ben biliyorum da sokaktaki insan biliyor da sen niye bilmiyorsun?
Sonuç itibariyle dava da açılmış galiba, değil mi? Dava.
Dava açmış.
Tamam. O davayı da kazanır zaten yani açan kazanır yani.
Dava açmış ve bu tabii ki şimdi bunlara baktığında şehrin emini, şehremini, belediye başkanı nasıl emanet edeceksin bu şehri.
Ha. Evet. Peki artık son bölüme geldik. Daha çok konuşulacak konu var da artık şurada çok kısa bir süre kaldı. 31 Mart'tan sonra bir değerlendirme yaparız artık yani. Kim niye kazandı, nasıl kazandı, efendim kim öne geçti, kim arkada kaldı falan filan diye.
Evet. Evet.
Bu oy kullanmaktan efendim kaçınmak isteyen böyle bir, bana göre de çok yaygın değil ama bir kesim de var. Yani sandığa gitmeyeceğim falan diyor. Ne diyorsun Allah aşkına yani? Bu doğru bir şey mi yani?
Şimdi yani burada şu, sandığa gitmemek nasıl bir fayda sağlıyor? Kime fayda sağlıyor?
Hiçbir faydası yok.
Kime fayda sağlıyor? Ve kendi çocuklarının geleceği için, ülken için bir söz hakkın var.
Yaşadığın kentin için tabii.
Yaşadığın kent için bir söz hakkın var. 4 yılda bir, 5 yılda bir sana da bir söz hakkı veriyorlar. Oy kullanıyorsun. Orada onu kullanmayarak sen bu yurttaşlıktan vazgeçtiğini gösteriyorsun. Yani ben yurttaş değilim, bana ne diyorsun? Yani Suriyeli geliyor oy kullanıyor, başkaları geliyor oy kullanıyor. Sen burada gidip oyunu kullanmıyorsun. Tercihini yapmıyorsun. Sonra da yakınmaya, başta da söyledim, yakınmaya, eleştirmeye asla hakkın yok.
Hiç anlamı yok. Hakkı. Evet, evet.
Buna gideceksin, kentinin geleceği için, ülkenin geleceği için oyunu vereceksin. Ben başka türlü göremiyorum.
Tabii çok teşekkür ederim. Sağ ol Oruçoğlu.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar birlikte oluruz. Hoşça kalın efendim.